Kanunsuz Topraklar dizimizde neler olacak? Tüm sorular ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimize geçmeden önce Ali Gelik ve Kasapoğlu Savaşı yaklaşıyor diyenler videomuzu beğensin, kaç kişiyiz görmüş olalım. Silah kaçakçılığı yapan Ali Gelik ve Kasapoğlu'nun çıkarları birbirleriyle çakışmaktadır. İktidar savaşı veren ikili yanlarındaki herkesi karanlık kuyuya çekmeye devam edecektir. Öte yandan gizli görevi gereği Kasapoğlu'nun yanında çalışmaya devam etmek zorunda kalan Davut'u oldukça zor günler beklemektedir. Gülfem'le gizli görevi arasında seçim yapmak zorunda kalacaktır. Yapacağı seçim ikilimizin lehine olmayacaktır. Bu yüzden hüzün dolu sahneler bizi beklemektedir. Ayrılıkları yakındır. Öte yandan Celal abisi Davut'u para uğruna Ali Gelik'e satar. Bu durum ise uzun süre devam edecektir. Bu durumda olduğuna oldukça pişman olan Celal, Ali Gelik'ten kurtulabilecek mi? Bu ve daha fazla soruların cevabı devamı gelecek olan analiz videolarımızda. Dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.